Ben Hasan Yedek.
Memnun olduk.
Biz daha çok deniz eskisine biz girdik bir ara. Daha çok porselen falan satıyorduk. Fakat o zaman e, pek muvaffak olmadık yani. Ondan sonra bu işe başladık. Bu deniz eskisi, teleskoplar, dürbünler, bu gibi şeylere daha cazip geldi. Turistler çok ilgi gösteriyor. Bunları yapmaya başladık. Bu da bu geçen seneye kadar çok iyi gidiyordu <laughs> işlerimiz. Ondan sonra tabii biraz sıkıntı oldu. Turist azalınca biraz sıkıntı oldu işimizde. Bek bekliyoruz inşallah.
Size etkisi oldu.
Gemiler de kalktı Karaköy'den. O gemiler bize çok müşteri getirirdi yani. Gelirdi oraya, otobüslere dolardı, gelirdi burada alışveriş yapardı, giderdi. Orayı yıktılar. Bir sene daha var, iki senedir yıkmışlar, üç senedir. Daha bir sene sonra galiba orada olacak o e, Karaköy e, o gemiler. Çünkü orada e, doluyordular, otobüslere getiriyorlar burada. Alışverişten yapıyorlar, yine gidiyorlar oraya. Otellere falan gitmiyordular. Tek bu bölümden alışveriş yapıyordular. Bu iş işte güzel bir iştir ama işte tabii her müşteri bundan anlamıyor yani. Daha çok mesela biz yerli müşteri için bu porselenleri mesela bunları getirdik. Çünkü yerli müşteri bunu alıyor. Daha çok ağır parçaları almıyor. Turist ağır parçaları alıyordu. Mesela bu teleskopları. Bunlar tahminen bu gördüğün bunlar hariç, bu porselenler hariç, bunlar yüz yılından seksen yıl arasındadır. Hiç onun altında yoktur. Şimdi bunlar geliyor bize. Nasıl geliyor mesela? Senin şu an arkandaki duran şunun gibi bak. He. Öyle geliyor bunlar bize. Biz bunları şey ediyoruz, söküyoruz, temizliyoruz, cilaya veriyoruz, bakımını yapıyoruz. Böyle pırıl pırıl oluyor, tertemiz oluyor. Tabii eski kapalı çarşı daha iyi. E, belli şeyler satılırdı. Yani şimdi ama her türlü bardaktır, çanaktır, çölmektir böyle bir şey yok idi. Bu üstümüzde halıcılar var idi. Biz burada yüz on tane dükkan, ben buraya geldiğim zaman altmış yılında geldim buraya. Burada yüz elli tane dükkan var bu Cevahir Bedesten'de. Bura Fatih'in ilk yaptırdığı yerdir. Burayı etrafını sur yapmış, böyle gözü görüyorsun etrafında surlar. O surları yapmış. Onların içine böyle dehlizler yapmış. Bu dükkan gibi dehlizler yapmış. O dehlizlerin içerisine bekçiler koymuş. Bekçiler orada. Bunlar harbe gidiyorlar işte Trabzon'a, Trabzon'a gidiyorlar. Onlar orada duruyor. Mesela birinin parası varsa getiriyor, onlara yedi emin olarak veriyor. Eğer sağ döndüyse geliyor parasını alıyor. Değilse eşine falan veriyorlar. Burayı öyle yapmışlar. Daha sonra bura işte e, kapatıldı, üstü kapatıldı. Mescit falan yapıldı içerisinde. Bura o zamandan durur yani. Ben e, bu işi tabii bilmiyordum. Benim akrabalarım vardır. Onların yanına geldim ben burada askerden döndükten sonra altmış yılında geldim onların yanına. Burada çalışmaya başladım ve ben bu işi çok sevdim. Yani çok meraklıydım. Artık bu, bu işi öğrendim. on beş Temmuz'dan sonra turist gelmedi artık turist. Yoksa çok güzel turistimiz var idi filan. Sağ olun. Her zaman bekleriz.